Ha ne diyorsun oğlum? Duymuyorum.
Kayıttayız.
Harika.
Bir şeyler anlatıyordun. Sor diyorum.
Aa doğru.
Sorun var, sorun var. Kayda bas dedin.
Arada evet aklıma bir şeyler geldi seninle konuşmak istediğim. Bunca yıllık arkadaşımsın. Kardeşimsin. Ama sana bu soruyu hiç sormadım.
Eyvallah olsun.
Çok kritik. Çok kritik kanka.
Çok kritik. Gönder gelsin.
Bence bir insanın psikolojisini ve ruh haline ayna tutan bir soru bu.
Hı hı. Aa,
Evet. Bir hayvan olmak istesen hangi hayvan olmayı seçerdin?
doğru bu arada.
Bak bu kardeşim sosyolojik bir tespittir bu. Ya bu soruyu gidelim Suadiye'de birine soralım. Bir de gidelim Yozgat'ta birine soralım.
Yozgat'ta böyle.
<laughs> Bir de gidelim Şırnak'ta random birine soralım. Böyle kuzeyden en kuzeybatıdan böyle güneydoğusuna doğru bir şey çizdim. Paralel çizdim.
Hı hı.
Sorduk. Farklı yerlerde farklı cevaplar alacağımıza ve bunların da sosyolojik etkiler olacağına çok eminim.
Çok eminsin. Bu daha kişi bazlı değişkenlik gösterecektir muhtemelen. Bölgeden ziyade. Bu arada Selcan çocuklarla çalışıyor ya.
Evet.
Çocuklara sorduğu sorulardan birisi bu, biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. E, ve aile aile üyelerini de soruyor.
Doğru tespit yapmışız.
İşte mesela <laughs> geçenlerde şimdi Gülseren Budayıcıoğlu'luk yapacağım şimdi. Hemen oradan bir dizi çekelim.
<laughs>
Geçenlerde bir, bir çocuğa sorduğunda çocuk babası için öküz dedi. Demiş yani.
Ne diyor, ne diyorsun ya?
Evet evet. İşte babası sinirli olan, annesi sinirli olan başka bir şey söylüyor mesela.
Ha.
Ee, ya da işte çok seven bir problem yaşamayan en sevdiği hayvanı söylüyor falan gibi gibi. Ama ben hangi hayvanım sorusu çok zor ve kritik bir soru. Bunun üzerine düşünmüş olmak gerekiyor biraz. Ben ama bu biraz da şey ya, hani zaman zaman karşılaşılan da bir soru.
Evet. Yani bana bunu hiç kimse <laughs> sormadı bugüne kadar.
Gerçekten mi?
Evet. Kendime soruyorum zaman zaman.
Kanka çok klasik bir soru değil mi ama bu ya? Bir hayvan olsaydın hangisi olurdun?
Ya hiç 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 sorulmadı desem bütün samimiyetimle inanır mısın bana ya?
Allah Allah. Ben unutmuşsundur diye düşünüyorum.
Ya genelde direkt hayvan isimleriyle hitap ediyor. Sorulmaz bana yani şusun busun şeklinde.
Ha, öküz mü derler mesela?
Öküz, öküz, ayı.
Çok iyi. Çok iyi gidiyorsun.
Öküz, ayı. Yani öyle aslanım, koçum.
Ya o başka bir şey.
<laughs> Niye hayvan değil mi onlar?
<laughs> Hayır, hayvan da aslanım koçum demek o demek değil.
Tabii övmek. Ama söylediğinden pay çıkartıyorum.
Koçum bakar mısın?
Demek ki doğru bir noktaya parmak basmışız. Bu gerçekten de insan psikolojisini ayna tutan bir şeymiş.
Evet, kesinlikle.
Ben bunu tamamen makara olsun diye sormuştum ama yani. İşte yabadabaduo böyle bir yer. Sürprizlerle dolu. Ne olacağı, ne olacağı hiç belli olmuyor.
Kesinlikle öyle.
Evet Ahmetciğim, hangi hayvan olmak isterdin? Şıpık yapacaksın, o hayvansın. Şıpık yapacaksın, tekrar Ahmet Aydın'sın. Böyle bir...
Tacı.
<laughs>
Kankam geçen nerede şeyi gördüm. Ee, saçları dökülmeye başlayan bir aslan. <laughs> Bilmiyorum senin karşına çıktı mı?
Gördüm. Gördüm ve çok farklı versiyonlarını gördüm o aslanın.
<laughs> Saç eklemiş versiyonu vardı bir tane.
Çok içlendim ben o aslana ya.
Kanka ben bir onu görünce mesela direkt kendimi düşündüm. Benim de saçlarım dökülüyor ya.
Sen de bir aslansın.
Bana da hep aslanım derler. <laughs> Bu cevap kabul görmez mi?
Görür, kabulüm. Ee, saçlarım dökülüyor dedin. Şey diyeceğim sana. Ben senin saçlarını hatırlamıyorum lan Ahmet.
<laughs> Benim ya.
<laughs> Hakikaten hatırlamıyorum kanka ben senin saçlı halini ya. Ne?
Bak bugüne kadar bana kel dendi. <laughs> Mesela her İzmir'e gittiğimde, ailemin yanına gittiğimde annem istisnasız iyice kelleşmişsin de der.
Keltoş. Hiç vazgeçmiyor bundan ya.
Ama kankam şu, bunların hiçbirisi şu cümle kadar koymadı biliyor musun?
<laughs> Ciddi misin? Çok özür dilerim.
<laughs>
Ben üzmek için söylemedim.
Ve çok uzaklara daldırdı burada.
Hakikaten ben senin...
beş dakika ara.
<laughs> Ben sen... <laughs> Çocuklar bunalıma girdim çünkü. <laughs> Ne olursunuz. üç beş dakika müsaade. Yemin ederim kırmak için söylemedim oğlum. Vallahi saçlarını hatırlamıyorum lan.
İlla ki kır, kırmak için söylemezsin canım.
Ya fotoğraflarımız falan var da böyle saçlı halinle bir anım var mı?
E tamam işte onlara bakıver.
Yani şey ya, anım çok senle de o sırada kafanda saç var mı?
<laughs>
Onu onu kestiremiyorum.
Saçlar da bu anıya dahil mi?
Onu kestiremiyorum. Ya illa ki canım bu benim üniversite sonunda staja gelip senin yanında üç ay kaldığım dönemde vardı gene bu kadar dökük değildi.
Bu kadar dökük değildi de kankam yani biz beşinci sınıftan beri tanışıyoruz ya o zaman da bu dökülmemiş.
Ya oğlum öyle de ya şu an sen gözümün önündesin ya kanka. Ya radyoda son çalan şarkı kalır akılda hep.
Aa eyvallah.
Böyledir. Şu an sen busun benim için.
Evet buyum.
O yüzden şu, bende şu oluyor mesela.
Benim için de buyum bu arada.
Şimdi iki bin dokuza dönüyorum.
Yine ben kel miyim?
Hayır hayır. Çocuksun ama surat bu senin. <laughs> o, o, o halin gelmiyor gözümün önüne.
<laughs> Evet doğru bu arada.
Of lan. Çok kırdıysam hakikaten özür dilerim kanka ya.
Estağfurullah kardeşim.
Ya ama tabii kelliğin gizlenen bir şey değil canım, bunu herkes biliyor.
Ne de- Ta- <laughs> O kadar da kel olmadığımı düşünüyorum.
Kel değilsin kardeşim. Senin saçın biraz se- seyrek.
Benim alnım açık bir kere.
Aynen öyle. Sen Vizontele'deki Sezgin gibisin.
<laughs> Aynen.
Benim alnım geniş. Ama hiç gerçekten de dediğin gibi sen sana kel sana kel denemez.
Sezgin saçın dökülmüş. Yakışmıyor mu ama? Ha, ben böyle karizmatik değil miyim?
Kel bu değil abi. Zaten kel bu değil. Sen her halinde karizmasın canım kardeşim.
Eyvallah.
Ama bu kel bu değil. Senin saçın dökülmüş. Seyrek o kadar. Bu.
Doğru.
Neyse demek as kel aslan.
Kel aslan. Herhangi bir aslan değil. O aslan.
O aslan.
O direct to...
Anladım. Device.
Aynen.
<laughs> Anladım, anladım kardeşim. Teşekkür ediyorum.
E, bu aynı soruyu şimdi e, sana yöneltiyoruz.
Tabii ki. Ben
Senin bu, bana bunu sorduğuna göre cevabın hazır olsa gerek.
Hazır tabii. Ben çünkü düşünüyorum ara ara böyle gereksiz şeyleri. Ve kendime de soruyorum.
Hı hı.
Sonra lan ben bunu Ahmet'e de sorarım deyip cebe atıyorum.
Çok iyi. Müthiş organizasyon.
<laughs> Hep bir adım öndeyim.
<laughs> Aynen.
Oğlum bunları yapmasak karşılıklı nasıl, ne konuşacağız burada?
Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle. Çünkü biz bir mizansen yazıp senaryo üzerine burada şunu konuşalım, bunu konuşalım demiyoruz. Aklımıza ne geliyorsa onu anlatıyoruz. Benim cevabım şu sevgili kardeşim, sevgili dostlar. Ben bir bal porsuğu olmak isterdim.
Aa,
Evet. Şimdi bal porsuğunun...
hayatımda bal porsuğu olmak isteyen ikinci insansın.
Evet abi. Neden bal porsuğu?
Hı.
Şu yüzden bal porsuğu. Şimdi dinleyen arkadaşlar bal porsuğunun özelliklerini bilmiyor olabilirler. Bal porsuğunu hiç şahit olmamış olabilirler.
Aydınlatalım.
Bal porsuğu hayır ama çok belgeselini falan izlemişliğim var.
Sen canlı bal porsuğu gördün mü? Ha,
Seviyorum. Hayra bir bal porsuğu fanıyım ben.
çok iyi.
Severim bal porsuğunu. Bal porsuğu arkadaşlar korku nedir bilmeyen bir hayvan. Hani çok cesur anlamında söylemiyorum. Hayvanın vücudunda korku hormonu salgılanmıyor. Biyolojik olarak korkuyu tanımıyor hayvan.
Sen de bir korkusuz musun?
Hayır oğlum, olur mu öyle şey?
Ha, isterdim diyorsun.
Biz korkarız. Yani tabii ki isterdim. Şundan şu hoşuma gidiyor. Belgeseli var bal porsuğunun. YouTube'da da bulursun bu arada. elli dakika falan. Ve Türkçe dublaj. Bildiğin <laughs> belgesel.
Bal, bal porsuğu.
Hayır, anlatıcısı Türkçe anlatıyor. <laughs> Bal porsuğu. <laughs> Türkçe konuşsa ya bal porsuğu.
Bal porsunu.
<laughs> Koyarım abi. Anlatıcı Türkçe.
Bal porsunu Türkçe dublaj yapmışlar.
Anlatıcı Türkçe abi. Bir işte National Geographic'in bir belgeseli, anlatıcısı Türkçe ama. Dublaj yapmışlar arkadaşlar.
Dublaj şeklinde.
Aynen öyle. Abi on tane falan sırtlanın arasına dalıyor bu. Ona tokat atıyor. Bunu ısırıyor. Buna bir şey yapıyor. Ve kanka derisi o kadar kalın ki hayvanın. Hayvanlar bunu ısırıyor. Bu canı yanmıyor. Hissetmiyor.
Atik de bir hayvan.
<clears throat> Ya atik, korkuyu tanımıyor. Derisi çok kalın olduğu için hiçbir şey olmuyor bu hayvana. Bir videosu var böyle yaban arılarının kovanına saldırıyor. Bal yiyecek yani. Balı alıyor kanka böyle. Arılar her yerini sokuyor, bana mısın demiyor. Çünkü arılar sokamıyor bunu halbuki.
Sokuyorlar ama işlemiyor.
So, iş, işlemiyor yani.
Yani canını acıtacak derinliğe gitmiyor.
İşlemiyor. İçeri girmiyor yani iğne. Bir sıkıntı oluyor orada yani.
Allah Allah, ilginç.
Bir tane kral kobrayla, kobrayla mı pitonla mı kavgası var. Piton bunu sarıyor kanka, ısırıyor, tamam mı? Bu da bir yandan pitonu ısırıyor, öldürüyor ama piton da bunu ısırmış bulunuyor. İşte anlatıcı da şey diyor hatta, sanırım kahramanımızı kaybettik falan diyor böyle. Ölmüş gibi yatıyor bu. İki dakika sonra ayılıyor, kobra yemeye devam ediyor. Zehirden bayılıyor hayvan, ölmüyor. <laughs> Oğlum acayip bir hayvan lan.
Oha. Ancak eceliyle mi ölüyor bal porsuğu?
Evet. Ya da çok böyle filmin üstüne basacak.
Saçı dökülüyor falan.
<laughs>
<laughs> Filmi üstüne olsun.
Ne bileyim, çok kendisinden çok büyük ve çok güçlü bir şeyle karşılaşsa alamaz diye düşündüm. Ne alır bal porsunu acaba? Oğlum aslanların, kaplanların...
Meral Akşener. Ne ne?
<laughs> Neden?
Ya o mu bu mu videoları var ya kanka.
<laughs> Biliyorum.
Devlet Bahçeli ile kurt kapısındaki <laughs> gibi.
Kurt zorlanmaz. <laughs>
Neyse. Neyse.
Ulan Ahmet ya. Allıyorum pulluyorum bir yerden siyaseti sokuyorsun işin içine ya. Birader yemin ederim var ya. Neyse velhasıl kelam.
Benim ama mesela dönem dönem farklı hayvanlar olabilirim.
Hı. Kışın ayı, ayı mesela. Kışın kışın ayı olsam ya çok güzel olmaz mı?
<laughs> Of, müthiş.
Of baba üç ay yatış ya amına koyayım.
Ama kanka kaç senedir de uyku tutmuyor ayıları. Görüyor musun bu haberleri?
Evet, beni de tutmuyor. <laughs>
<laughs>
Ben ayıları çok seviyorum ya. Çok çok sempatik.
Ne mesela seni ayılara yakınlaştıran şey ne oldu?
Bilmiyorum abi, çok böyle kimse onu sevmiyor ya böyle. Herkes ayılardan kaçıyor. Aa, ayı falan diye böyle.
Bence
Çok dışladık ayıları.
hayır ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence tam tersi, biliyor musun? Mesela getirsinler sandığı önümüze. <laughs> Hala mümkünse. Oylayalım abi. Halka soralım, çekinmeyelim ya.
Bu
Ayılar sempatik midir, korkunç mudur? Bence ilk turda <laughs> ayılar sempatiktir kazanır.
yani bu halka çok da bir şey sormamak lazım. <laughs> Tabii de. Kardeşim ben olayın realist ben <laughs> olayın yaklaşık yirmi iki senedir <laughs> ben olayın realistik tarafındayım abi.
Doğru, doğru. Her zaman doğru seçim yapamayabilirim.
Şimdi ayı sempatiktir değil mi? Bence de sempatiktir ayı.
Evet.
Bastım sempatiye. Çıktık Uludağ'a. <laughs> Gidiyoruz. Karşımıza ayı çıktı bir tane.
<laughs> Ne yapacağız?
<laughs> Ne yapacağım baba? Kaçacağız oğlum.
<laughs> Kıtmir'e selam.
Ya. Ne yapacağız?
Ya da ya da oturucu çökünce mi bir şey yapmıyordu ayı?
Topuklayacağız abi. Ya ya benim kendi tezimi çürütüyorum şu an. Farkındayım, hani hiç sorun değil. Ya ayılar dışarıdan işte belgesellerde vesaire böyle çok tatlı hayvanlar gibi duruyor. Hatta bir tane veteriner bir çocuk var. YouTube'da kanalı var. Doğanay Vural abi çocuğun adı. Böyle doğa, kamp vesaire işte böyle görülmeyen hayvanları görüntüleme meraklısı varsa. Abi çocuk buradan kalktı Hindistan'a kar leoparı falan görüntüledi. Herifin işi bu yani. Buna uğraşıyor adam.
Hmm.
İşte Uludağ'da ayı falan görüntülemeye gitmiş. Abi o kadar tatlı ki sucuk asıyor ağaca, etrafına on kere bakıyor, sucuğu alıyor, yavrularına götürüyor falan.
Aa, kıyamam ya.
Ya ayıları, o yüzden ayılarla bir gönül bağım var.
Yavrusunu beslediği için.
Tabii hanım da sağ olsun ayı diyor bana ara sıra.
Hı hı.
Kendimi de bir ayı gibi hissediyorum yani. Şakalar yapıyor bana. Senin arkadaşlar uyanmış falan diye böyle Twitter'dan gönderiyor. Tabii abi. Ayılarla bir kışın ayı dedik.
Kışın ayı.
Kışın ayı dedik. Baharda ne olalım?
Kanka ben mesela
Kedi olalım Mart'ta falan da böyle.
olur. Ben çerez çok sevdiğim için mesela benim bir sincap yönüm vardır.
Evet, sen senin sin lakaplarından biri de <laughs> Sincap'tır aynen.
Bilirsin. Mahlasım. <laughs> Sincap Ahmet.
Sincap otuz beş.
<laughs>
Sincap Ahmet. Oo çok güzel oldu.
Mafya babası gibi.
Sincap Ahmet aynen ama çok iddiasız bir mafya babası.
<laughs> İddiasız.
<laughs> Aynen.
Yani böyle kendi mahallesinde.
Aynen yani şey düşük faiz veren tefeci gibi böyle.
O da şey diye. Kanka gönlü olsun diye mafya diyorlar ama.
Aynen ama şey aslında mafya
Kimse korkmuyor ama korkuyor gibi yapıyorlar.
mafya değil de böyle efendi şeyi.
Hayır oğlum, Sincap Ahmet ne biliyor musun? Kanka Sincap Ahmet şöyle birisi. Ee, hep dört ayak üstüne düşen bir fırlama.
Ailenin işe yaramaz fırlama dayısı.
Evet.
Sincap Ahmet.
Hep şey hani Teo yırttık abicim.
Ha Feridun.
Ya Feridun ama yırtamıyor da hiçbir zaman.
Feridun işte. Evet.
Ama hep bir kovalama peşinde.
Güzel. Sincap Ahmet.
Sincap başına sürekli bir şeyler geliyor ama hep dört ayak üstüne düşüyor.
Çok güzel karakter.
Oha, Sincap Ahmet.
Sincap Ahmet çok güzel oldu.
Sincap Ahmet projesi. Dizi yapalım <laughs> Sincap Ahmet. Sincap Ahmet'in sinemasını, sinema filmini yapalım. <laughs> Kimse gelmesin. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Ben gelirim. Bir bilet.
Hayır oğlum, bizi yapacağız zaten.
Tamam. Ha ben benimki kabul olmuyor.
Benimki derken? Senin biletin.
Benim al benim satın alacağım bileti saymıyorsun.
Ha tamam, biz zaten kanka biz şeyde.
Tamam. Eş dost hariç.
Evet, biz galada bir izleriz. Yalan, <laughs> yalandan görünürüz.
Tamam. Sincap Ahmet. Sıfır satacak bir proje yine.
<laughs> Aynen.
Olabilir.
Direkt ilk hafta kalkacak vizyondan.
İkinci seans yayınlanmadan kalkacak hatta.
<laughs> Aynen.
Liseli gençlerin tercih edeceği bir film ol- olalım.
Sincap Ahmet. Mesela yani <laughs> sabah on bir seans <laughs> full çekiyor.
Aynen öyle. Sadece <laughs> en arka dolu sadece.
<laughs> Okulu kırmış gelmişler. <laughs> Sonra da yok.
Neyse Sincap, Sincap iyiymiş.
<laughs> Sincap bir de e, tembel hayvan var ya kanka. Bazen de oyum.
Tembel hayvan, tembel hayvan.
Adı üstünde tembel hayvan.
Bir, hangi hayvan ama?
İşte tembel hayvan. Adamı oğlum hayvan.
Tembel.
<laughs> Amına koyayım.
Tembel hayvan diye bir hayvan mı var?
<laughs> Oo.
<laughs> Şimdi yazık lan çok düz kalmış adı ya.
Bak dur göstereyim sana.
Tembel hayvan. Ya kanka illa bir adı vardı biz bilmiyoruzdur ya.
Tembel hayvan. Hayır ya, adı bu oğlum işte.
Yazık. Aha çıktı. Vallahi çıktı tembel hayvan.
Ha bak bu. Yatıyor kanka saatlerce.
Miskin adı, oğlum yazık lan hayvana isim koyma zahmetine bile girmemişler.
Kanka anlamıyordur muhtemelen öyle dendiğini.
Miskin. Koala değil değil mi bu? Değil.
Hayır değil. Koala da olur. O da olur. O kadar ağır hareket ediyor ki ve yani şey sürekli uyuyor. Tembel hayvanın adı ne diye sen mi arattın bunu?
Ko <laughs>
<laughs> Veya miskin de deniyormuş.
Bak bak koala ve tembel hayvan aynı mı? Bas bakayım.
Hep benzer sorular.
Bas bakayım aynı mı? İkisi yakın akraba değilmiş.
Değil miymiş?
Değilmiş kanka. Ama bu da uyuz bir hayvan.
Uzaktan akraba mıymış?
Bu da uyuz bir hayvan aynen.
Dünyanın en yavaş hayvanı hangisidir?
Tembel hayvan. Arada niye tire var? Neyse tembel hayvansın, sincapsın.
Tembel hayvanım, sincapım ve kel aslanım.
Kel aslansın abi. Ben
Ben <laughs> ben biraz düşkünüm.
Aslan da günde on sekiz saat uyuyor ya.
Aslanın da iddiasızı yani kanka.
Tabii tabii.
<laughs>
<laughs> İddiasız bir aslan.
Aynen.
on üçüncü olan Galatasaray.
Ya şey hani böyle kendisine hiç sıra gelmeyecek şehzadeler vardır ya Osmanlı tarihinde.
<laughs> Aynen.
Onlar gibi aslan ama yani bir iddiası da yok.
Aslan kadar aslan.
<laughs> Aynen.
Ben bir de galiba kınanmayacaksam eğer.
Kınanacak bir şey geliyor.
Evet evet yüzde yüz. Ben maymun da olmak isterdim abi ya.
Aa, niye kınanısın ya?
Abi ne bileyim, maymun böyle çok çok enteresan bir hayvan gibi geliyor bana ya.
İnsana en yakın olan.
Senle birbirimize attığımız video var ya, böyle elini falan Allah Allah falan yapan. <laughs> Ya kanka çok garip ya.
<laughs> Aynen. <laughs> Kılıçdaroğlu halkıyla.
<laughs> Neydi onun adı?
O efsane.
Goril, goril baba muydu?
Bilmiyorum da o bir, birkaç yüz kelimeyi falan <laughs> birkaç yüz kelime öğrenmişti galiba değil mi?
Abi o dubl- dublajı vardı. <laughs> Fatih Terim falan yapıyordu. Abi keşke video olsa, şu anda taklidini yapıyorduk ya.
Of.
Kanka maymun güzel iş ya yani. Dal geziyorsun. <laughs> Muz ye.
Ee.
Yani ben basit bir adamım. Muzu soyarım, muzu yerim ya. <laughs> Ona buna fıstık at.
Yok fıstık ona atılıyor. Aha gerçi bunlar da atıyorlar.
O da sinirlenip atıyor ya.
Doğru. <laughs> Doğru doğru.
E, keyifli iş ya maymunluk.
Kanka bir de <laughs> hırsızlık da yapıyorlar ve ve şeyi yok kanka.
Tabii tabii. Oğlum cüzdan müzdan çalıyorlarmış lan.
Evet ve yaptırımı da yok.
Oğlum bunu buna öğretiyorlar bence bak. Mesela benim maymunumuz var seninle kanka.
O, o- tabii canım olabilir.
Endonezya'da yaşıyoruz. Öğretiyorsun. Telefon getiriyor, muz veriyorsun ona. Ödül. Devamlı telefon getirecek sana.
Oğlum biz bunu şeyde konuştuk mu lan? Longosfer'de biz bunu konuştuk değil mi? Sen ben Serdar.
Konuşmuş olabiliriz. Konuşmuş olabiliriz.
Evet.
Konuşmuşuzdur. Serdar'ıma da tekrar selam olsun.
<laughs> Tamam her bölüm Serdar'a selam mı göndereceğiz?
Her bölüm Serdar'a selam söyleyebilirim.
Şımaracak. Şımarır ya.
Şımarmaz kardeşim benim. Şu an seksen günde devir alem yapıyor. Ne ara bulacak fırsat bulacak deneyecek.
Dinliyor dinliyor.
Neyse böyle bir durumları da var maymunların. Aa maymun dedim sana bak.
Bence evet olabilir.
Sosyal medyada iki üç gündür gezen goygoyu gördün mü? Bana laf ediyordunuz.
Evet maymunla kapışma. on erkek. Oğlum mister Beast, Beast miydi?
Ya ne s*** işte.
Neydi o elemanın adı?
Bana, bana dalga geçiyordunuz.
<laughs> Ne dediğin adam dünyanın en büyük YouTuber'ı lan.
Kanguru, kanguruyla... Ya bana ne kardeşim, ben de yabadabaduo podcaster'ıyım.
<laughs> Aa mesela.
Allah Allah. Başlarım mister Beast'te. Bizim içeriğimizi konuşmayı biliyor ama.
Ha, doğru.
Ben burada kanguru ilk bölümde hatta bak.
Evet.
İlk bölümde kanguruyla kavga etmek istediğimi söylediğimde gülmüştünüz bana. Adam şimdi on tane gönüllü arıyor gorille kapışmak için.
Biz biz keşke elimizi çabuk tutsaydık.
Yani de bizde işte ünlülük, YouTuber'lık, para olmadığı için biz kanguruyu görmedik hayatımızda.
Ama bu ben karşı çıkıyorum buna ya.
Ben de karşı çıkıyorum.
mister Beast'in Beast mi? Ne Beast mi ne?
Benim hiç hiçbir fikrim yok.
Mister'ın <laughs> Mister'in yoluna taş koymamız lazım bu gerçekse.
Mister.
Ciddiyse bu olay.
Abi
Hayvan hakları nerede babacığım?
ya hayvan haklarına ihtiyaç kalmaz ya. Bir goril on tane adamı yer birader ya.
Oğlum bu, bu mu sence mesela?
Yer bence. On. Değil değil de yani hayvana bir şey olmaz anlamında söylüyorum yani. Hayvan hakları yarı yoldan geri döner bir şey olmamış diye. <laughs> Ama goril çok enteresan bir hayvan ya. Goril bilmiyorum yani pataküte üç dakikada bit bitirebilir abi.
<laughs> Alır mı?
Goril garip bir hayvan yani.
Kanka on insan az değil ama. Ve yani bir gorille kapışmak için gönüllü olacak kişiler de muhtemelen cılız şeyler olmaz.
Tabii sen ben değilizdir.
Aynen. Üçü arkadan, üçü önden, üçü sağdan, üçü soldan.
Ya benim kanguru iddiasına benzemez bu.
on iki on.
Çünkü kanguru bir tane yedi mi kalıyor böyle.
Evet. Bir de sen teke tek dedin.
O sırada tabii.
Kanka sen delikanlısın.
<clears throat> Ben tabii kardeşim. Biz mister Beast gibi kaypak değiliz. Ben yeke yek çıkacaktım kanguruyla.
Aynen öyle. mister Beast nereli acaba böyle bir sürü psikolojisiyle hareket ediyor?
mister Beast zannediyorum Kütük Akşehir olabilir.
mister
Sen de iyi alıştın ha konuşurken aratmaya. mister Beast girişimci mi?
Evet, medya şirketi var oğlum bunun.
mister Beast. İn bakayım aşağı. yirmi altı yaşında mı? Ne diyorsun ya? Kansas A B D.
A B D'li miymiş?
A B D'liymiş kardeşim.
Çok fena bir adam bu ya.
Ben hiç
Oha.
Türkçe dublajı da var.
Türkçe <laughs> dublaj.
Türkçe mi konuşuyor acaba? <laughs> Ben de az önce dedim Kütük Akşehir diye.
Abone sayısını gördün mü?
Gördüm kardeşim. Bizimkinin yaklaşık üç yüz seksen dokuz milyon katı. <laughs> Arkadaşlar YouTube'dan abone olsanıza ya. Aşk olsun. İlla paylaşacağız mı sürekli?
<laughs>
Ama bu arkadaşa ben uyuz oldum. Şimdi gördüm sen bakarken. beş yüz bin dolar vermiş birine, kafesin içinde suya atmış adamı. Bu birader biri dur desin buna ya.
İnsan hakları. Bu sefer de insan hakları.
Ne yapıyor oğlum bu adam? Bu insanları parayla oyuncak etmiş ha.
Kanka bu gerekli tedbirleri alıyorlardır diye düşünüyorum.
Beni ilgilendirmez. Millet oyuncak etmiş para için.
Bir bu bir de şey.
Adam şeyi canlı yapıyor. Bir milyon vereceğim ama
Aa aynen. Bir gözün uzaklara dalıyor.
onu yapıyor canlı. Onu canlı canlı yapmış adam. Yani tebrik etmekle kurulmak arasında bir gidip geliyorum.
Şey de yapmıştı bunu Süleyman Çakır. Ama beş yüz bin dolar yoktu.
Behiç, Behiç, Behiç Türkcan'a yapıyor.
Sen orasını kafana takma be hiç.
Biz İstanbul'la anlaşırız.
Hayvan meselesi iyiydi ya.
Hayvan evet abi. Hayvanlar bize çok yakın ya. Kendimi çok yakın hissediyorum bazı hayvanlara. Yani sen, senin de iştirakini sevdim. Hem de üç hayvanla iştirak ettin.
Eyvallah. Üç hayvan. Daha da bunu şey yaparım.
Daha da gider mi hayvan sorusu?
Gider gider daha yani illaki verilecek ruh halimize göre verilecek cevapları çeşitlendirebiliriz.
Ben bal porsu ve maymunda kaldım. Yani başka ne hayvan olmak isterim bilemiyorum. Maymunda durmak isterim ya.
Onun bir tık üstü insan.
Bir tık üstü insan zaten. <laughs>
<laughs> Maymunla kendini yakın görüyorsun o zaman.
Neyse. Görüyorum abi. Görüyorum. Maymunla kendimi çok yakın görüyorum.
Kanka mesela bir maymunu ne kadar eğitebileceğini düşünüyorsun? Ne, ne yaptırabilirsin? Bir insan özelliği olarak düşün. Birçok şeyi yapıyor zaten.
Şöyle bir anım var sorduğun soruyla alakalı. Direkt anı askerde. İşte biz kısa dönem olduğumuz için komutanlar aramız daha iyiydi tabii. Ve işte bir iş yapılacağı zaman bir süre sonra başında biz duruyorduk.
Hı hı.
İşte zaten hani çavuş da olduğumuz için. Neyse abi daha böyle bir grup geldi. Birinci haftası <clears throat> askerde de böyle su basmak ve temizlemek diye bir adet vardır. İşte koğuşu su basılır. Yani su basılırken her yere su dökülür kova kova hortumla. O temizlenir abi. Ulan iki saat geçti, üç saat geçti, su hala yerlerde su var falan filan. Komutan geldi, sinirlendi. Niye bitmedi bu falan filan diye. Biz de çıktık dışarı komutanla muhabbet ediyoruz. Dedim ki komutanım haddim olmayarak bir şey söyleyebilir miyim? Söyle dedi Berkan. Biz dedim Türk Silahlı Kuvvetleri olarak, kendimde katıyorum biz Türk, Türk T S K olarak. Sürekli yeni acemi er alacağımıza buraya yüz tane şempanze alsak ya <laughs> bir süre sonra şempanze su çekmeyi öğrenebilir mesela dedim. Öğretirsin. Böyle basit işleri maymuna, şempanzeye öğretirsin abi. Verirsin el çekpası.
Doğru.
Fıs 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 fıs.
Sonunda da muz.
İnsanın on dakikada yapacağını yarım saatte yapar. Ama yapar.
Evet.
Üstüne de bir avuç fındık, bir tane muz verirsin. Bunu yapar mesela. Işıklarda su sattırırım şempanzeye.
Aa, ne karşılığında?
Muz.
<laughs> Tamam da o ilk suyu verdiğinde bir karşılık beklemeyecek mi?
Hmm. Ya işte sürekli ödüllendireceğim abi.
Kanka bir şey diyeceğim.
Bir şekilde eğitirim. Hiç maymun etmedim de işin içine girince eğitirim yani. Ya böyle çok basic şeyler için insan kullanmam mesela.
Orada maymunu bak şuna ikna etmen lazım. Muzu günün sonunda alacağına ikna olması lazım maymunun. Her sudan sonra muz isterse <laughs> zararlı çıkarsın.
Şunu yaparım. Yanımda duruyorsa mesela maymun. Bir normal normal insan normal insana su sattırırım.
Sen devam et. <laughs>
Suyu satınca muz veririm. O da onu görür, zihnine işler. Gider o satar, ona muz verir. Yani bu kadar zihni çalışıyor bence maymunların.
Tamam babacığım ben şeyden bahsediyorum. Şimdi bir maymunu çalıştırmak için harcayacağın muz bir sermaye ya.
Ha, maaşta nerede anlaşacağım diyorsun.
O <laughs> aynen şimdi hani bir şişe suyla bir adet muzun e, fiyatı muz daha pahalıdır diye düşünüyorum.
Günde bir kilo muz gibi mi mesela? Hmm. Şöyle yaparız. Okeyim.
Ya da zaten sudan elde edeceğin kar muzun fiyatından daha pahalı.
Muzu kompanse etmeyebilir.
Etmeyebilir değil, etmez kanka.
Etmez zaten. Aynen. Muz bahçen yoksa.
Ya maymunu yövmiyeye ikna etmen lazım.
Ha, şunu, şunu yaparım.
<laughs>
Az önceki hikayeye dönüyorum. Veririm kanka. Sen veya benim kucağıma verirsin. Bir koli su yirmi dörtlü.
Ha, günün sonunda.
Onu bitirince gelirsin bana iki tane muz verirsin. <laughs> Maymun da bunu görür. Veririz yirmi dörtlü sırma suyu maymuna. <laughs> Gider dağıtır. İki adet muz yövmiyesi o. Ve fazlasını da istemez.
<laughs>
Onun karşılığı bu çünkü.
Evet.
Maymunun yanında da bana mesela iki muz verirsin.
Beni de onun mesai arkadaşı gibi ona zihnine işleriz.
Kanka ticaret zor. Bak şimdi şey de var. Su verecek, para alacak. O parayı da gün, gün sonuna kadar tutması lazım. Aslında burada maymunu ikna etmen gereken şey günün sonunda topladığı para karşılığında muz <laughs> alıyor olması.
Topladığı para gibi düşünme. Adamın yevmiyesi abi oldu da satamadı. Ne yapacaksın yani? <laughs> Yani adamın yö adamın adamın yevmiyesi kardeşim.
Ticaret böyledir. Bir gün kazanırsın.
Ne yapacaksın yani şimdi?
<laughs> Babacım <laughs> hayır. Şunu demek istiyorum.
<laughs> Senin maymunun rızkında gözün mü var oğlum?
Hayır oğlum ya niye anlamıyorsun? Sonuçta sen senin para kazanman lazım ya. Mesela burada bu.
Ha, tabii canım, anladım anladım.
Ya o parayı da maymunun toplayıp sana getirmesi <laughs> lazım. Maymunun para üstü de verebiliyor olması <laughs> lazım. <laughs> Parayı tanıyor olması lazım.
Bunların hepsini yapacağız.
Öğretir misin?
Hepsini öğreteceğiz. Hepsini. Hepsi, hepsini kanka. Mesela çok zorlasam
<laughs> Sonra şey olsa ya kanka. <laughs> Sen maymunları o kadar geliştiriyorsun ki. <laughs> Maymunlar işimizi ele geçirecek. Biz işsiz kalacağız.
yüz metre ilerideki ışıklarda maymun insan çalıştırmaya başlıyorsunuz. <laughs> Onlardan aldığı parayı bana verip muz alıyor karşılığında. Of ne komik olmaz mı ya maymun öyle bir şey yapsa. Başka ne yaptırırım maymuna? Buldum.
Nedir?
Buldum abi. Buldum da çok ayıp olacak ya.
<laughs> Of yapar ha.
<laughs> Yapar.
Kanka uf çok iyi yapar ya.
<laughs> Neyse. Burayı siktir. Sinirlerim bozuldu. Ne?
Ayıp olur mu?
Çok ayıp olur kanka, boş ver.
Bakıyorum su satanları gidin.
<laughs> Zaten tanıdığım var ışıklarda. Of başım ağrıdı. Neyse tamam.
Dur. Tamam. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Oh tamam tamam sıkıntı yok. <clears throat> Evet. İyi güldük ya. Da iyi güldük.